Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Evet, geldik on dokuz Nisan yirmi beş Nisan haftasına. Evet, klasik on dokuz Nisan yirmi beş Nisan haftasındaki eril ve dişil enerjileri konuşturacağız yine sizlerle birlikte. Evet, şimdi her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki kendi kolektifimi niyet alarak, yani kanallarıma abone olan, yorumlar ve beğeniler bırakan canım takipçilerimi, danışanlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı kolektifime, niyetime dahil ederek sizlerin adına bu hafta eril kolektifimi ya da dişil kolektifimi neler bekliyorsa mesajlarını almaya niyet alıyorum diyerek kartlarımı şöyle bir sizlere rezone olmanız adına şöyle bir baş başa bırakıyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar, eril enerji iseniz kendinizi ve aklınızda ya da hayatınızda olan dişil enerjiyi niyet alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra da eril enerjiyi niyet alıyorsunuz. Yani burada hem kendinizle hem de eril ya da dişil enerjinizle bu hafta neler yaşayacaksınız, neler olacakmışın mesajlarını istiyoruz kartlarımızdan, tamam mı? Anlaştık mı? Haydi bakalım. Şimdi bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmuyoruz. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana yazabilirsiniz. Ki videolarımın altına diğer kanallarımda linkini ve telefon numaramı da bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, haydi bakalım bakalım. Öncelikle dişil kolektifim geçti içimden bu hafta. Dişil kolektifim için kartlarını çekmeye başlıyorum. Haydi bakalım, şöyle güzel mesajlar almaya niyet alıyorum ki zaten kendisi de geldi. Onun için çekmek zorundayım biliyorsunuz. Arkadaşlar, tarot destelerinde, yani benim tarzım bu. Eğer ki e, kart kendini atıyorsa kesinlikle bir mesajı olduğuna inanırım ve o kartı da mutlaka alırım arkadaşlar. Evet.
Son bir tane daha aldık mı tamamdır. Şimdi sevgili dişil kolektifin kartlarını aldık. Şimdi şöyle bir eril enerji için niyet alıyorum. Şu kart çok gözüme geldi. Şöyle alalım. Evet, bakalım. Eril kolektifime, eril enerjilere nasıl mesajlarla geliyormuş bu hafta. Evet, bakın gördüğünüz gibi mesajlar geliyor. Evet, şu üsttekini alacağım. Tamam, hadi bakalım. Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle ve şöyle. Şimdi arkadaşlar eril ve dişil enerjinin kartlarını seçtim ama ve lakin bir de şöyle konuşturma kartlarımdan da almak istiyorum. Çünkü unutuyorum ben, biliyorsunuz. Baştan yapayım ki sonda bazen unutuyorum. Önce dişil kolektifime niyet alıyorum. Bakalım on dokuz Nisan haftası için şöyle bir kartını seçiyorum. Evet, bir tane de dişil, pardon eril enerji için kartlara niyet alıyorum. on dokuz Nisan haftasında eril kolektif dişil enerjiye nasıl bir mesajla gelecekmiş, bir de ona bakalım. Şöyle, evet, bir tane de buraya aldık. Tamam. Şimdi bir de her iki taraf için ortak bir kart çekmek istiyorum. İlişkiye ait, tamamen ilişkinize gelecek bir kart olsun bu. on dokuz Nisan haftası için ilişkinize niyet aldığım bir kart seçmek istiyorum. Şöyle kesiyorum. Evet. Bakalım, bu da tamamen ilişkiniz için olsun, tamam mı? Evet. Şimdi şöyle kartlarımız tamamdır. Evet, bu da ortada zaten. Önce her zaman yaptığım gibi arkadaşlar dişil kolektifimle başlamak istiyorum. Evet sevgili dişil enerjiler, bakalım sizleri bu hafta neler bekliyormuş. Evet. Eril enerjinin kartlarını da açalım. Karşılıklı daha anlamlı olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle sevgili dişil kolektifim için konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bu hafta sizin için gerçekten son derece sürprizlere açık bir hafta, eril enerjiyle bağlantılı. Şimdi eril enerjiyle ilgili özellikle bu haftanın içindeki ikili bir rakam veriyor ki on dokuz yirmi beş Nisan aralığını işliyoruz. Yani ayın yirmisi, yirmi biri, yirmi ikisi daha yoğun, yirmi ikisi olabilir. Yani içinde iki olan bir zaman dilimi içerisinde ya da iki olan bir saat dilimi olabilir.
Eril enerjinin bir değişim ve başkalaşımla size bir hareketini görebilirsiniz. Yani bu hareket hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir tavrı olabilir. İşte engeli varsa engelini kaldırabilir. Ya da asla yazmaz diyorsanız pat diye yazabilir. Ya da asla benim iş yerime hiç gelmez, uğramaz, önünden bile geçmez diyorsanız pat diye oradan geçebilir gibi gibi gibi. Tabii siz burada yaşadığınızda kendi hayatınıza uyan senaryoyu alın buradan. Yani böyle bir durum mevcut da var. Ve inanılmaz mutlu olacağınız, inanılmaz şaşıracağınız hareketlere hazırlanın bu hafta eril enerjilerden sevgili dişil kolektifim. Özellikle en son gene ikili bir rakam geldi. En son ikili bir zaman diliminde, yani iki gün, iki hafta, iki ay ya da ikili bir tarih içerisinde eril enerjiyle bağlantılı sizi hayal kırıklığına uğratan, sizi belki de strese sokan, sinirlendiren ya da üzen ya da kıran bir tavır ya da bir olumsuzluk ya da bir davranış gördüyseniz eril enerjiden şerdeki hayrı göreceksiniz yine bu haftanın içerisinde. Yani o dönem size o kötü gelen belki konuşması, belki tavrı size bu hafta içerisinde hayır olarak yansıyacak. Yani belki de o dönem, o ikili zaman önce sizi kırdı, bir baktınız size belki bir çiçek yolladı ya da bir hediye aldı gibi gibi. Yani size iyi ki hani o olmuş da bak ben de bunu gördüm, ben de bunu gördüm yani bu erilden diyeceğiniz bir şey yaşayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Gerçekten enerjisi çok güzel geldi kartların. Yalnız zaman zaman dişil enerjinin kuşkuculuğu ya da şüpheciliği, yani böyle kendi bacağınıza sıkmayın sevgili dişil kolektifim. Şimdi burada hani eril enerjinin başına taş mı düştü, ne oldu buna, nasıl böyle davranır, nasıl böyle bir tavırla bana geldi diye düşündüğünüzde bu sefer eğer ki iyi gidecek, düzgün gidecek bir şey ya da toparlanacak bir durum var ise bu durumu şanssızlığa çevirebilirsiniz. Bakın tam yıldızınız yükselirken, tam şansınızı düzeltirken bu şüpheciliğiniz ya da kuşkuculuğunuz yüzünden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada ne yapıyorsunuz? Durup bir sakin oluyorsunuz. Hani böyle durumlarda e, panik yaptığımızda bir arkadaşımız yapsa ne deriz? Dur bir sakin ol, bir dur bak, bir düşün, hemen acele hareket etme, fevri davranma, öfkeni bir kontrol et bakalım, bir, e, bir bak bu neden böyle oluyor, niye böyle oldu gibi gibi. Yani bu şekilde eğer Daha akıl, mantık ve şuur çerçevesinde yaklaşırsanız olaya e, dengeyi sağlayacaksınız. Bakın denge burada çok önemli olacak e, eril enerjiye karşı. Yine bu hafta özellikle üçüncü kişilerle bağlantı, bağlantılı tartışmalardan ve münakaşalardan mümkün olduğunca uzak durun. Neden? Çünkü eğer ki böyle bir durumda kalırsanız ki kasıtlı olarak sizin üzerinize gelecek yine kendi bir hemcinsiniz. Bakın yine bir dişil enerji maalesef sizi böyle bir kışkırtabilir, sizi böyle bir kımçıklayabilir. Yani e, karşıt düşünceden dolayı böyle inatlaşabilir, işte e, size zıt gidebilir falan filan. O zaman siz burada ne yapıyorsunuz? Hep diyorum ya, gördün deli döngeri, hiç onunla mümkün olduğunca bu polemiğe ya da bu münakaşaya girmiyorsunuz. Çünkü girerseniz kayıplar yaşayabilirsiniz. Enteresan bir şekilde bunun, bu işin ucu belki de eril enerjiye de dokunabilir. Yani normal bir arkadaşınızdır, belki hiç ilişkinize bağlantısı yoktur ama çok enteresan bir şekilde eril enerjiye yansıyacak bir konu olarak gösteriliyor burada. Bu yüzden dolayı da mümkün olduğunca e, bu münakaşadan kendinizi e, dışarıda tutmaya bakın. Ya da ne kadar üstünüze gelinirse gelinsin bol bol ya sabır deyin yani. Ne diyeyim artık size. Şimdi burada e, eril enerjinin özellikle sizi kazanabilmek adına size doğru bir harekete geçmesi söz konusu. Hem de çok güzel bir şekilde, yani sizi tekrar kazanabilmek adına, tekrar belki de sizi ikna edebilmek adına. Ama ve lakin bu gelişinde şimdi e, devlet kapısı ya da mahkemeyle ilgili bir işi olabilir eril enerjinin. Ya da e, resmi evrak ya da belgelerle ilgili sıkıntıları ya da problemi olabilir. Sonuç itibariyle burada eril enerjinin çözmesi gerek, gereken bir konuda belki de sizin bir desteğiniz ya da sizin mutlaka ona e, vereceğiniz bir e, destek ya da göstereceğiniz bir yol çok kıymetli olacak. Biraz hani burada e, gördüğüm kadarıyla birazcık böyle kendi menfaatini de düşünerek sanki gelecek gibi eril enerji ama siz yine de mümkün olduğunca dengede kalmaya gayret edin. Bu kadarcık gelişi bile sizi çok mutlu edecek. Yalnız hani o şekilde gelse bile bakın sizi karşısına alıp ciddi bir konuşma yapması da söz konusu. İşte bak bu konuşmalarda bile sizin mümkün olan e, en yüksek düzeyde e, kuşkularınızdan ya da şüphelerinizden arınmanız, daha böyle doğal, natürel, onunla her zamanki gibi hani böyle öfkenize kapılmadan konuşma yaparsanız kazanan siz olursunuz, emin olun ki zaten buradaki mutluluk e, sonucu e, çok güzel noktalıyor burada bende. Evet, şimdi gelelim sevgili eril enerjilere, sevgili eril kolektifim. Bakın bu hafta sizin en büyük arzunuz dişil enerjiyle iletişime geçmek. Çünkü neden? Onunla mutlaka bakın ne kadar birbiriyle bağlantılı görüyor musunuz? Direkt sağlamayı yapıyor kart. Çünkü eril enerjiler dişil enerjileri gündemine bomba gibi düşecek bir haberle gitmek istiyor. Ya bu haber tabii ki dişil enerji de şaşırtır çünkü eril enerjinin istediği bu. Ben olumlu, dişil kolektifimin gündemine bomba gibi düşecek, hatta onu çok şaşırtacak, güzel ve olumlu bir haberle ulaşmak istiyorum diyeceksiniz. Ki bununla ilgili de bir adım atacaksınız zaten ki buradaki e, bizim kartımız ne der? Görünenin arkasında görünmeyen sevgili dişilim, e, senin bir, bir şeyler zannettiğin gibi değil, gördüğün gibi değil, bunların arkasında başka bir şeyler var. Ben sana bunları anlatmak istiyorum, ifade etmek istiyorum diyerek sevgili eril enerjiler, sevgili eril kolektifin bir yola çıkmak istiyor. Ayrıca sevgili eril enerjiler bu hafta seyahatler çok gündeminde olacak. Eğer ki dişil enerjiyle arasında bir şehir, ülke, mesafe ya da aynı yerdedir de böyle sanki aranızda okyanuslar var gibi böyle mesafe koymuşsunuzdur, neyse. Bunlarla ilgili bir yola çıkacaksınız. Ayrıca sevgili eril enerjiler kendilerine ait özel işleriyle bağlantılı, bakın iş bağlantılı bir harekete geçmesi söz konusu. Ve bakın küskün aşık kartımız ters geldi. Yani eril enerjiler ayrı, dargın, kırgın, küs de olsa hala dişilinin aklında, aklını, kalbini, düşüncelerini merak ettiğini söylüyor buradaki ve o küskünlüğü de bitirmek istiyor. En güzeli, en güzeli. Evet, yetersiz bakiyeyi soranlar neredesiniz? El kaldırın hemen bakayım. Geldi bizim yetersiz bakiye. Ama nasıl geldi yetersiz bakiye? Ters geldi arkadaşlar. Ters geldiği zaman ne yapıyorduk? Yetersiz bakiyeye hayran oluyorduk. Sev-, daha çok seviyorduk. Niye? Çünkü o zaman eril enerji bak, bir, e, özellikle dişil enerjinin e, fedakarlık, vefakarlık, kendinden tavizler, ödünler verdiği konularda ne yapıyordu? Karşılık vermiyordu. Ama ters gelince ne oluyordu?
O karşılığı vereceğim sana diyordu ki gerçekten bakın yola yol geldi. Yani e, burada e, ben sana bana yaptıklarının karşılığını bir şekilde ödeyeceğim ve ben bunu ödemek için de senin adına bir yola çıkacağım. Bakın bu mecazi anlamda da bir yol olabilir ve bu yola çıkacak arkadaşlar. Eril enerjiler inşallah Allah'ın izniyle bu hafta. Yalnız şimdi eril enerjilerin ikilemleri çok fazla. Şimdi iki kişi arasında da olabilir eril enerji burada. Yani iki kadın arasında olabilir. İlla tabii ki bu üçüncü kişi değil. Ailesidir, kardeşidir, arkadaşıdır gibi gibi. Yine siz burada hayatınıza uyan kısmı alıyorsunuz eril enerjiyle bağlantılı. Şimdi ikilemleri ya da iki kişi arasında kalması eril enerjiyi çok ciddi bir kaosa sokacak. Böyle bir e, çemberin içinde dolanıp kalacak. Eyvah ben gene kapana kısıldım. Ben gene kaldım bu ikisinin arasında ya da bu iki olay arasında ya da bu iki mevzu arasında ben ne yapacağım deyip bir çıkış yolu arayabilir. Ayrıca eril enerjinin biraz sağlığına da dikkat etmesi gerekiyor bu hafta. Çünkü bakın aileyle de bağlantılı. Kendi işte ailesi, çekirdek ailesi olabilir ya da anne, baba, kardeşler gibi e, yakın çevresiyle de olabilir. Çünkü e, bayağı böyle hani e, atraksiyonlu bir zaman bu hafta olacak eril enerjiler için. Hem iş hayatı, hem aşk hayatı, hem aileyle bağlantılı mevzular bayağı onu bir yıpratabilir, yorabilir. Çünkü sağlık mevzuları da geldi burada kendisi ya da ailesiyle ilgili. Ve şuradaki kart, yani buradaki mutlulukla beraber şu kart der ki eril enerji artık bir şeyleri görmüyorum, duymuyorum, konuşmuyorum. Ben bir şeyleri akışa bıraktım. Bu hafta böyle daha akıştayım. Daha böyle bak ben gereken hamleleri de yapıyorum. Ama bundan sonrası artık kader, kısmet ya nasip kafasında olacak gibi gösteriliyor. Evet. Şimdi bakalım bir de konuşturma kartlarımıza bakalım. Sevgili dişil enerjinin ve sevgili eril enerjinin konuşturma kartları. Bakar mısınız arkadaşlar? Dişil kolektif der ki eril enerjiye akışa teslimim, dualarımda güç buluyorum. Yani dişil kolektifim mübarek ayların da yüzü suyu hürmetine demek ki o kadar böyle e, duaları, dualara atmış ki kendini, yani dualarla güç bulduğunu söylüyor eril enerjiye. E, akışa bıraktığını söylüyor. Aslında burada akışa bırakan e, eril enerji gibi gözükse de bakın dişil enerji de aynı şekilde akışta ve dualarla Eril enerji de der ki bakın burada seni asla bırakmayacağım diyor. Şöyle göstereyim. Ee, eril enerjinin de dişil enerjiye cevabı ben seni bırakmayacağım. Çünkü sen eğer beni bırakırsan işte o zaman ben tökezlerim, dağılırım. Ki burada bakın gene sağlamasını yaptı konuşturma kartları. Diyor ki ben ne demiştim, sizden mutlaka bir destek isteyecek. Bak senin desteğin olmazsa ben zaten dağılırım diyor. Yani bu yolda diyor ilerleyebilmem için senin varlığın benim için çok kıymetli diyor eril enerji. Peki ortak ilişki anlamında ilişki kartı size nasıl bir mesaj veriyormuş? Evet arkadaşlar, şimdi burada eril ve dişilin ortak ilişkide şöyle bir kart geldi. İnanç konuları. Şimdi burada fikir ayrılığına düştüğünüz ilişkinizde belki dini yetiştirme tarzınız, işte diliniz, dininiz, ırkınız farklı olabilir. Bunlardan kaynaklı belki ailelerinizde sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ya da ilişkinizde düşünceleriniz, belki siyasi görüşünüz, belki tuttuğunuz futbol takımı gibi gibi artık neyse, bazı inanç konularından kaynaklı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ama ve lakin bunları çözmek çok kolay diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz ve bildirimleri açtığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah on dokuz Nisan yirmi beş Nisan haftası gönlünüzce huzurlu, mutlu, bereketli, aşk dolu bir hafta olarak geçsin diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.